Artık daha keyifli olacak bu arada senin için ha. Vallahi yerinde olmak isterdim yani şu anda. <chuckles>
Abi abi ben sıkılmıştım tek oynamaktan zaten. Birkaç arkadaş sürekli şey söylediler bana.
Ferit hoş geldin, merhaba.
Ee, dediler abi gel beraber oynayalım dediler.
He.
E, bir nasip olmadı onun. Serverlara çağırdılar da yani başkalarının yaptığı serverlar, oralara da çok girmek istemiyorum. Tanıdık bildik adamla oynamak daha iyi. Yani bildiğin büyük serverlar abi, yüz kişilik serverlar falan işte yani.
Aynen aynen. Ya tanıdıkla oynayacaksın, şey olacak. Trollüğü az olacak, ne bileyim.
Ha yani adam
Öyle korumak, bir, bir ton koruma çekmek zorunda değilsin.
uğraşacağım P V P serverlar, adam gelecek ağzıma vuracak. Ağzıma vuracak.
Heh, aynen öyle.
Ben ondan sonra çekemem, otuz küsür yaşta adamım ben, giderim sonra gerçek hayatta bulurum onu döverim, anladın mı?
Ha, aynen aynen öyle.
<laughs> Bana göre değil.
Ben de aynı tavırdayım o yüzden. Dedim ya işte yani biz normal hayatta P V P zaten yaşıyoruz.
Aynen aynen dün demiştin, doğru.
Aa, oyunda tutup bir de oyunda P V P yapasım yok yani o yüzden. Ağzına ağzına vurasım geliyor o zaman. <chuckles>
Bir de şeyler, çakallar o kadar iyi biliyorlar ki oyunu.
Bir şey-
Yetişemiyorsun da yani.
Evet canım.
Beceremiyorum ben onlar kadar bilmiyorum mesela. Onlar P V P taktiklerini her şeyleri biliyorlar lan. Birbirlerinin üstüne lav falan döküyorlardı. Ben gördüm de bir yerde.
Aa kil. Ben böyle şey gibi olacağım ya. Her şeye şaşıran çocuk gibi olacağım.
Yo bunu ben de bilmiyorum abi. Yeni gelecek olan Minecraft'ın mağara güncellemesiyle bunlar gelecek de bu güncellemeden önce gelmiş modla.
Aynen.
Aynen dikit yerdekiler. Aynen işte bunlar dikit. Yukarıdakiler de aşağı doğruysa sarkıt işte oğlum. Biz ne dedik lan? Tersini mi dedik? Allah Allah. Sadece oturmayın yani artık yukarıda aşağıda fark etmez. Oturmamaya dikkat edin abicim. Tamam bunlar otursa sıkıntı bak görüyor musun? Bak.
Ben şöyle bir üstüne atlasam.
Ölüyordum.
Atlama. Sakın atlama.
Şöyle, şöyle bir
<chuckles>
<laughs>
şöyle bir denes, şöyle bir denesem şunu.
Çok hayvani gelişmişler yani.
Neyse geyik bir yana da. Ziyacığım sen avlanacaktın, bize et getirecektin, yemek getirecektin, karnımızı doyuracaktın hani bizim.
Abi dışarıda yaratık yok ya. Üç tane et getirebildim sadece.
Oğlum yaratık mı yiyeceğiz zaten? Gidip şey kes. Ha yaratık.
Ya işte yok, mob yok.
Ee öldük o zaman biz. Benim üç dört kalbim var.
Üç tane et var, paylaşın.
Benim dört kalbim var. üç tane de şeyim var. Açlığım var. Gidiyorum ben. Motor oldum ben.
Ben nasıl full canım ya? Ben de bir sürü şey kazdım.
Sen Windows sonuncusun ya. Sana torpil geçiyor oyun kesin.
A- aynen.
<laughs> Sen de adam adam dakika bir daha kıçında don yok arasını bu build'e başladı baksana.
Şurayı şöyle yapıyorum.
<laughs> Ne yapıyorsun? <laughs>
Abi şunlar böyle, ben yükseklik korkum var ya. Bu tarz şeylere gelince
Aslında benim de var. Ama Minecraft'ta korkmuyorum tabii, o kadar da değil.
hangisi daha iyi anlamda sordum. Java ilk defa deniyorum yani, şey karşılaştırmasını yaparız sonra.
Şu ana kadar yani güzel.
He bir de yağlasın. Benim, benim chat terbiyesizleşmeye başladı, tamam. Bak adamın chat'i ne güzel kibar kibar konuşuyor. Bak teknik şeylerde bahsediyor. Bizimkiler ne yağlasın, otur da hızlı öl falan. Oğlum hayırdır yani.
<chuckles>
Allah. <laughs> Abi üzerine po post, postu derdilmeyelim.
Senin chat beni sevmiyor.
Üzerine otur da hızlı öl. Ha bir de yağlasın. <laughs> Emir'le Scarlett <laughs> niyeti bozmuşlar.
<chuckles> Abi ben chat'i takip bile edemiyorum ya.
Bizim chat bizim chat hakikaten bir şey ya galiba. Usul yani.
Seninkiler elit. Seninkiler elit abi.
Eee, şey böyle yaş, eee, yaşlar da biraz az.
Alınmayın Emir bak. Siz de elitsiniz oğlum. <laughs> Kil pişiriyor oğlum. Niye kil pişiriyoruz burada biz? Adam build yapacak ya.
<chuckles> Getir.
<laughs> Adam
Alın
Ya bir çe
koymuş
size getir.
çatı bir çatı bir çatımız da mı olmasın yani?
kafaya build yapacak abi. O bu cave root yeniyor mu?
Buyur abi yiyin.
He?
Aa yeniyormuş. Mağara kökü.
Cave root ya. Aynen cave root yeniyor. Ya bildiğin şey yer elması gibi bir şey o galiba.
Herhalde herhalde aynen. Aa inek var.
Aha inek buldum ama.
Aa sen de mi gördün?
Kesmesek mi?
Kesek lan. Acımam.
Abi bir tane daha bulalım çoğaltalım.
Yallah buraya. Ya oğlum daha yerleşik hayata geçmedik. Daha götümüzü toplamaya çalışıyoruz.
Abi elime bak.
<chuckles> <chuckles> O ne lan? Ne yaptın oğlum sen?
<chuckles>
Abi kil pişiriyor adam gerçekten. Üç tane inek eti ya.
Savaş baltası yaptım.
Garlic ne alaka ya? Garlic de var ya. Ver lan killeri.
Var abi.
Sarımsak.
Killer
Garlic neydi lan? Şey değil mi? Eh.
Sarımsak.
Sarımsak.
Soğan de soğan mıydı sarımsak mıydı?
Yok soğan onion.
Sarımsak. Sıvı sıva mı yapılıyor bu oyunda?
Java, Java gören masum köylü diyoruz bundan sonra Kerem'e. <laughs>
<chuckles>
Hakikaten ya bu nasıl bir farklılık ya? Bunlar nereden geliyor oğlum bu kadar pek?
Daha bu ne ki? Oho.
Abi ben biraz geziyorum bu arada haritanın etrafını.
Gençler bizim bak buraya yerleşemeyiz, tamam mı? Bizim gidip keş, keşfe çıkmamız lazım.
<unintelligible>
Hazır gündüz olmuşken toplayalım abi üstümüze ne var ne yoksa. Kasada alabildiğimizi gidelim bir yerleşecek yer bulalım. Burada yaşanmaz.
Ben bence de bence de.
Evet yani gidelim arayalım.
Adam haklı yani.
Yani haklıyım da biz de boş adam değiliz.
B ben çok uzak
<laughs> Abi Fransa'nın Fransa'nın yenilmez ordusu ve yenilmez
<chuckles> Oyundan mı?
Aynen, aynen. Geri T P'le size geri T P'lensem.
komutanı Napolyon Bonaparte'ı ilk mağlup eden komutan kimdir? Bu ne oğlum? Bilgi yarışmasına benziyor lan burası. Abi elit melit dedin, adamın chatini övdün. Biz de boş adam değiliz, yazıyoruz bir şeyler. Adamsınız oğlum siz. Boş adam değilsiniz. Siz adamsınız. Adam.
Adam.
Adam. Şu, bak bunlar hep yemek. Bunları alalım. Benim üstümde yer yokmuş ama.
Zümrüt'e karşı gri boya veriyor.
Bu arada Tiryaki Hasan Paşa Kanije müdafasında bir avuç adam ve yirmi kısa menzilli topla koca orduyu durdurmuş, biliyor musun?
O neymiş ya?
Bilmem. üç yüz Spartalı'nın Türk versiyonu herhalde. <laughs> Bilmiyordum.
Ya var ama hakikaten bizim böyle
Bugünkü, bugün tarih dersim vardı oğlum. Hayırdır? Güzel şeyler ama ha.
Aynen genç.
Güzel şeyler ya. Aferin. Böyle şeyler yazın ya. Öğrenelim. Bak ben de tarihi severim ha. <laughs> Scarlett ne diyor biliyor musun? Ok atın diyor. <laughs> Okun düştüğü yere diyor oba kurun diye.
Olur, yapalım onu.
<laughs> İyiymiş lan.
Aga iyiymiş bu ya. Ben bilmiyorum sanki
Oğlum benim chat boş değil bak lütfen. Görüyorsun.
sevmeye başladım bu işi.
Ya. <laughs> Katın düştüğü yere o bakın ya. <coughs> Ulan Scarlett ya.
Aa.
Korkmaya başladım ben. Bak ölürsek yatağımız da yok.
Bunları oy nereden ta imkansızlardan geleceğiz yani.
Evet.
O gate'i
Abi yün de yok. Bir tane gri yünüm var. Sende yün var mı hiç? Ama hepimizin uyuması lazım değil mi sabah olması için?
hiç yün yok.
Ama en azından waypoint atarız.
Evet.
Allah gelme.
Aha. Eyvah eyvah eyvah. Birbirimize vurmayalım. Aa. Ha, gerçekten vuramıyorum yani dolmayınca.
Evet spam spam.
Değil, az vurdum.
Ha geliyor gene abi.
Hop.
Abi blok koy blok koy blok koy blok koy.
Pardon.
Aynen aynen.
Oh.
<laughs>
Aha. Lan iki tane. Eyvah öleceğim.
Dur ölme geliyorum dur.
Ölüyorum, öldüm.
Öldün mü ya?
Ya. O silah olayını anlamadım. Keşke vursaydım ben onu öldürürdüm ya. Neredeyim lan?
İki kişi oyundan çıksın. Sen, ben, birisi uyusun. Sabah olsun tekrar girsin diyorlar. Abi benim chat ne kadar zeki lan.
Abi buraya attığımız yiyecekleri topluyorum.
Aga sen bence bizi bir T P'le ya.
Yok abi öyle bir şey yok.
Vardı.
<laughs> Aga ben nereden geleceğim? Söyle bakayım bir koordinatları.
O haritada gözüküyor işte. Eksi sekiz yüz kırk yediye altı yüz doksan.
Ben öldüm.
Bak haritayı açınca da bu arada koordinatlar yukarıda gözüküyor ha.
Ha pardon. Şeyden
Şimdi buraya bir tane sığınak kuralım mı? Gelene kadar. Oğlum çok zombi var. Aa!
koşarak geliyorum. Koşarak geliyorum.
Portal, portal kalıntısı buldum. Gel gel.
Ne buldun?
Portal kalıntısı.
Aa! Aa! Aa!
Eskilerden kalma portal kalıntısı. Kadimlerden kalma. Mesela bu Windows on versiyonunda var mı aslanım?
A- Aga
Burada kim öldü?
yo, va, o ya, portal kalıntısı var.
Var mı? Aa gelmiş o zaman.
Var.
Ne çıktı abi?
Aynen. Ama şey bana yemek ayarlayın. Ben koşa koşa geliyorum şu anda.
Tamam tamam.
Sabaha orada olurum yani.
Sana bir sürü zombi çürük eti getir. altı tane benden.
Doğru mu gidiyorum? İnşallah doğru da gidiyorumdur.
Az daha Enderman'a dalacaktım ya. Kendimi ke- Aha oğlum orada bir şey var. O nasıl bir örümcek? Ziya oğlum nasıl şeyler koydun sen bu oyuna ya?
Kazma var mı? Adam bu arada.
He?
Oradan.
Sesi kesiliyor. Şu gürültü azaltmanı ayarlasana gene.
Oğlum bu örümcek beni öldürür mü? Tek atar mı?
Atabilir bu arada.
Aa bir dakika.
Atar bu arada. Atar atar atar. Uza uza uza.
Aa!
Arkanı dön koş.
Abi bana şey vurdu. Deniz yaratığı, deniz hayvanı şeyi vurdu. Hayvan
Benim oyunum
Yani deniz canavarı, canı, canız, deniz.
gibi vurdu.
Kaç Emre kaç öldür. Aa burada bir sürü. Emre sen bize ne yaptın ya? Oğlum sen bizi nasıl bir cehenneme soktun oğlum? Bunlar ne? Her tarafta örümcek var.
Aga bu oyun gerçek bir Survivor. Burası gerçek Survivor.
Ama ama eğleniyorum gençler. Bu arada ben eğleniyorum ha.
Abi Mustafa Topaloğlu'na döndük ama ya. Şey Mus- Pardon Nihat Doğan mıydı o ya?
Benim sıfır F P S.
Nihat Doğan'a döndük.
Oğlum ben burayı tutuyorum. Ben burayı tutuyorum. Merak etmeyin. Ben burayı
Burası Survivor. Burada şaka yok.
<laughs> ben burayı kanımın son damlasına kadar savunacağım.
Aa!
Siz buraya gelene kadar acil destek gösterin.
Öldüm.
Bir düştü.
Acil destek gelin.
Aa, öldüm, öldüm, öldüm. Abi aa! Hayır öldüm.
Abi vurmayın.
Lanet olsun gidemiyoruz.
Yemeğim yok. Vurmayın. Gelmeyin. Her taraf canavar.
Abi hayır hayır. Abi çok kötü durumdayım. Arkamda zombi bir canla koşuyorum.
Evet gençler hadi muhabbet edelim. Çünkü sabaha kadar buradayız.
Aga çok kötü ya.
<chuckles>
Sabaha kadar bu taşın üstündeyiz. Kendimi taşa taşa gömdüm kendimi.
Bir de doğru mu geliyorum acaba ben ya?
Bir okçu gelip düşürecek mi? O okçuya var ya ben.
Abi ben Minecraft oynarken gerilmek zorunda mıyım ya? <chuckles>
Oğlum ben ya oğlum sen buraya kısa yol bir şeyler koymuşsun. Ben C T R L S yapınca bir şey açılıyor. Images Sun Configuration falan açılıyor ya.
Aha.
Ayarlayalım mı onu sana?
Oh Ziya.
Ayarla, nasıl ayarlayacağız?
Efendim?
Sen, sen misin?
Dynamic Surroundings'i ben burada bulana kadar bir tanesi kıçımdan
Kapattın mı yayınını?
Yayın kapalı abi.
zımbalayacak yemin ediyorum ha. Ne oldu lan, yanıyor mu? Ha geldi. Hoş geldiniz gençler. Ben de buradayım bakın. Selamünaleyküm.
Hay abi neredesin ya?
Görüyorsunuz beni.
Bizi bir koru.
Bir sağa bak.
Nerede?
Koruyacak bir şey yok ama o güneş doğdu artık. Bak buradayım buradayım.
Ben niye görmüyorum seni?
Yukarı bak yukarı. Selamünaleyküm.
Neredesin? Allah'a dua eder gibi yukarı bakıyorum şu an.
Ha burada.
Ben de bakıyorum.
Ağacın arkasındayım. Bakın bakın.
Allah'ım neredesin Allah'ım?
Selamünaleyküm.
Kurtar bizi ya Rabbi.
Bak zombinin geldiği yöne doğru.
A, gördüm. Şurada şurada.
Selamünaleyküm.
Aga.
Aleykümselam, aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz?
Lan lan o ne?
Bütün
Ölüyorum.
Aa!
<laughs> bütün geceyi burada geçirdim.
Yemin ediyorum seni zencefille öldürürüm seni. Aa öldürdüm bile.
Ya.
Zencefille öldürdüm. Aga beni bir kurtarın. Bir canım var. Şakası yok.
Geliyorum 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 bak.
Burası Survivor.
Geliyorum cengaver gibi atlayacağım. Üstüne o örümceğin. Oğlum o örümcek.
Seni var ya pırasayla öldürürüm.
Oğlum bu örümcekten niye korkuyorsunuz ki?
Gel buraya gel.
O geceki örümcek neydi ya?
Öldürdüm.
O gitmiş midir lan?
Aga karak-, karakterim titriyor şu anda benim karakterim korkudan.
A, gitmemiştir.
Sen beni...
Abi bak sana bir şey göstereceğim. Bana bak bana bana. Bir bana bak.
Neredesin?
Ne oldu baktım.
Bak.
O ne lan öyle?
El çırpıyor.
Ha oğlum benim köpek de yapıyor öyle biliyor musun? Sevince.
Ağlıyor bak.
Aa sen öyle yapınca kara domuz geldi sana bir şeyler yaptı. Bakma lan öyle tipine senin ne çirkinsin.
Bu neymiş?
<laughs>
Çiçekmiş.
Bunlar neymiş? Zombi zencefiliyle öldürmeyen de ne bileyim demiş.
<chuckles>
Zombi zencefille nasıl öldüreceğiz lan? Kim yaptı onu?
Öldürdük biz az önce.
Ben, ben yaptım demin.
<laughs> Zencefil.
Ben de pırasayla öldürdüm. Pırasayı sapladım örümceğe.
<laughs>
<laughs>
Aga, aga ben ne kadar zor bir gece geçirdim biliyor musun?
Gençler kanımın son damlasına kadar burayı savundum.
Ta nereden?
Sonra götüm yemeyince yukarı çıktım. <laughs> Ben de ne yapayım? Bak burada senin
<chuckles>
Abi bir şey söyleyeceğim.
senin ruhun var bak burada.
Nerede ya?
Bak ruhun burada.
Benimki nerede?
Oha.
O ne demek ki? O ne işe yarıyor?
Bir şey söyleyeceğim.
Sağ tık.
Kurtardın mı peki? İtemları kurtardın mı?
Sağ Al al şuna sağ tıkla.
Bilmem. He bak ona sağ tıklıyormuş.
Alınmadı daha. Sağ
İyiymiş.
Ver.
yemezse sol tık.
Ver bunu bana. Ver bunu. Aa, her şeyimi aldım geriye.
Aynen.
İyiymiş. Ama keep inventory gibi bir şey yapmışsın sen. Ama bu şeye girer.
Aa,
Hileye girer.
Yo.
<clears throat> Aa brokoli buldum lan.
Girmez niye? Allah.
Güzel. Vejetaryen besleneceğim ben.
abi burada bir sürü.
Açız aç. Aa, var.
Ne yaptınız ya? Heh.
E ne yapıyorsun şimdi o zaman gençler? Sabah olduğuna göre bir sonraki şeyimizi belirleyelim.
Abi,
Aa, bende item kalmadı. yirmi demirim vardı. Sizden çorakladığım onlar gitti. Öldüm.
Bende on iki tane var. E sen gelip almadın mı buradan şimdi? Senin de ruhun burada işte. Senin ruhun bu.
Hayır hayır.
ha, ruhum.
Be-, ben Creeper'ı öldüm bundan önce.
Ha.
Aha. Korkuyorum.
O, o örümcekler ölmüş.
Sesler beni korkutuyor.
Örümcekler ölmüş, korkmayın. O dev örümcekler neydi ya?
Bana bir silah verebildin mi ya?
Silah mı? Silah bende diyor ki al taş balta.
Kazma çak. Ha, o da olur. Ca, ca, bu ne lan?
Aga.
beş durability'si var.
<laughs> Öyle miymiş? Görmedim ya. <laughs>
Bak ya.
Artıkları verdim ona anasını. <laughs>
Abi şeye baktınız mı chest'e?
Çakmak yapınca portalı açın.
Oo.
Oğlum biz daha normal dünyada hayatta kalamıyoruz. Nether'a mı gideceğiz portalı açıp? <laughs>
<chuckles>
Şu dağın tepesine çıkalım mı? Etrafı görürüz gençler hadi. Şu dağın tepesine çıkalım.
Ispanak yedim.
Dağın tepesine size bir kamp kurayım. Çok güzel ızgara yapacağım size, gelin. Hani hiçbir şey yok mu şu dağın tepesinde? İn in. İnin. Abi inemiyoruz aşağıya.
Aga.
Öyle bir ineriz ki gel. Bak şimdi. Allahu Ekber.
Aa atladı lan. Benim götüm yemedi oraya atlamaya.
Aga ben oraya atlayamam ya.
Hacı bak gel gel.
Tamam bir.
Adam keyfini yapıyor.
Sen buradan gel. Şşt, buradan gel.
Aa! Oh.
Ben yemem hacı. Ben yaşlıyım.
Evet.
Ben yaşlıyım. Ben sizin gibi genç değilim.
<chuckles>
Benim kanım kaynamıyor. <laughs>
Ben ekstrem sporlara karşıyım abi.
Karşıyım abi aynen.
Neyse gel. Ne yapıyoruz şimdi?
Taş çağına geri girmem lazım.
Abi portal daha var burada. Yoksa geldiğimiz yere geri mi döndük lan?
Yok yok, geldiğimiz yere geri döndük. O portalın üzerindeki şey altın bloğu alabilir miyim ben ya?
Vay anasını ya. Alabilirsin de demir kazman var mı ki?
Var var. Bir de bir şey söyleyeceğim. Hazır gelmişken
Tamam sen ona git al gel. Ben de size burada mangal partisi veriyorum hadi.
Gene gece oldu oğlum bak.
Hadi girdim mi oyuna? Gece oldu. Hemen girmemiz lazım bir yere. Ben şurayı kazıyorum abi.
Abi şuraya gel gel, gel buraya gel gel gel. Bak orada dikkat et, dikit var, dikit var.
Altıma kırma aman. Şunun üstüne, şunun üstüne oturmayı deneyeyim mi bir ya? Tek yemem herhalde.
Vallahi bilmiyorum. Ben o ben o <laughs> Tekke belki hoşuna gider. Dene bakalım.
Aa, ne? Bak üstüne oturdum.
<laughs>
Ay, damage yemiyorum.
Güzel miymiş peki?
<laughs> Bayağı zevkli.
<laughs>
Düşebiliyor mu peki?
Baba gel buraya.
Beş tane daha elmas buldum.
Oğlum sen ne yapıyorsun? Gel gel bak Kerem, gel gel bir şey göstereceğim sana.
Elmas buluyorum. Sen ne yapıyorsun? İyiyim.
Gel gel buraya gelsene. Dur lan alırsın gel. Gel bir şey göstereceğim. Kerem gel gel.
Golden Apple buldum.
Şurada zümrüt var abi. Zümrütü niye almadınız?
Bak bak şuraya bakar mısın? Bak bak bak. Düşme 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 dikkat et. Bak burada suyla mesela lav buluşmuş. Gel yanıma gel. Bak dumanlar çıkıyor,
Aa.
Köpürüyor.
gördün mü?
Aa, kaplıca var.
Kaplı, <laughs> kaplıca var aynen.
Evet.
Ya sen o Mineshaft'e tek başına mı girdin oğlum?
Kaç tane?
Bizi çağırsanıza. Çağırsana. Gelelim beraber.
Nasıl geleceksin?
Yolu tarif etmen lazım. Gelip bizi alsana.
Spawner buldum hacı.
Oha.
Aa o zaman tamam, biz buraya yerleşiyoruz abi. Farm yaparız.
Abi kırmam lazım ama ağzıma sıçıyor. Üzgünüm. Ayrıca
Kırma kırma.
Kırama kırma.
boş lan spawner. Boş spawner boş.
Kaç oğlum?
İçi-
Ne oluyor oğlum? Bak heyecan yaptırma. Ben de ölüm şey, aa, ben de ölüyorum. Ölüyorum,
İçinden,
Derin nefes al.
kaç kaç.
içinden on, on, on tane örümcek, bir anda on tane örümcek çıktı içinden.
Derin nefes al. Derin nefes al.
Sakin.
Hadi başarabilirsin.
Nereye başarıyorum lan? Öldüm. Öldüm abi. T P'ler misiniz beni? Cidden ölüyorum.
T P'lemeyiz dostum. Sana tek başına gitme dedik. Survival.
Beni ta doğduğumuz yerden T P'lemedi.
T P'lemem abi.
Şuradan şuradan şuraya kaçacaksın artık.
Abi survival, survival oynuyorsak sur-, survive edeceğiz.
Yapacak bir şey yok yani.
Survive edemeyen koşar.
Aynen. Zaten başla biz bir başlarsak zaten T P M P muhabbetine onda deriz ki ya şu kazmayı da yapalım artık.
Bu kadar basit yani. Evet, alışmış kudurmuştan beter olur sonra.